Merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir ürünümüzle beraberiz. Bu ürünümüz halojen aydınlatma. Kol uzunluğu 40 santimdir. Kodu ERC H-25-65 24 volt 70 watt. Diğer bir kodu ERC H-35 220 volt AC/DC 50 watt çalışır. Gün ışığıdır, sarı ışıktır. Halojendir. Alüminyum. Komple alüminyumdur. Gördüğünüz gibi on off düğmesi arkadadır. Şu an mıknatısla çalışıyor. Neodyum mıknatıs kullanıyoruz. Halk arasında beyaz mıknatıs deniyor. Gördüğünüz gibi çok sağlam, çok sağlıklı. Standart paketinde mıknatıs yoktur. Daha sonradan alabiliyorsunuz bunu. Akrobat bir aydınlatma. Makinelerde, endüstriyelde, imalatta, fabrikalarda, açık alanda, arazide, her yerde kullanabiliyorsunuz.